Bir fikrim mi var? Bugün çok güzel bir fikirle başlıyor. Biliyorsunuz bilgisayar geleceğin teknolojisi. Bu teknolojiyi de en çok da çocuklar seviyor. Girişimcimiz Emre Haliloğlu da çocuklar için interaktif bir mobil uygulama geliştirmiş. De nasıl geliştirmiş, nasıl yapmış? İzliyoruz.
Merhabalar, ismim Emre Haliloğlu. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat mezunuyum. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Girişimimizin ismi Dipublica. Çocuklara yönelik interaktif çocuk kitapları geliştiriyoruz. 2 yıldır çalışmalarımıza devam ediyoruz. 10 tane kitap geliştirdik. Bugüne kadar 75 ülkede satış gerçekleştirdik. Girişimimize güveniyoruz. Türkiye çapından dünyada globale satış yapabileceğimize inanıyoruz. En kısa sürede bizleri daha yoğun görmeye başlayacağınızı umuyoruz.
Emre Haliloğlu değişik bir projesi var. İsmi de zor okunuyor. Dipublica.
Doğrudur.
Doğru söyledim mi? Ne demek Dipublica?
Digital Publishing'den gelen bir kısaltma.
Pardon?
Digital Publishing.
Digital Publishing diyorsunuz yani.
Yeah.
Peki nasıl bir şey? Bakalım jürilerimizi etkileyecek misin? Ben de çok meraktayım. Bol şans. Dipublica, Emre Haliloğlu.
Teşekkürler. Merhabalar. İsmim Emre Haliloğlu. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat mezunuyum. 5 yıllık girişimciyim. 5 yıldır yoğun olarak dijital içerikler geliştiriyoruz ve bu markalara hizmet verdiğimiz bir ajansımız var. Bugünkü karşılaştığımız Dipublica projemiz bizim içeriğin ölçeklendirilebilir ve global bir konsepte dünyaya sunabileceğimiz bir arayışın sonucu ortaya çıktı. Çocuklara yönelik interaktif dijital çocuk kitapları geliştiriyoruz. Bunları şu an itibariyle iki dilde hazırlıyoruz. 2016'ya kadar 10 dile çıkartmayı hedefliyoruz. Bugüne kadar 10 tane interaktif dijital kitap geliştirdik. Bunları iOS platformlarından mobil cihazlarınıza indirerek kullanabiliyorsunuz. Yakın süre içerisinde 250 adet platforma yaygınlaştırmayı planlıyoruz. Tüm cihazlarda HTML5 teknolojisi kullanarak platform bağımsız olarak yayınlayabiliyoruz. 2,5 yıllık bir girişim. Bu süre zarfında yaklaşık olarak maliyetlerimizde %85 bir indirim, daha doğrusu azaltma hedefi gerçekleştirdik. 40 binden fazla son 6 ay içerisinde download'umuz var. 75 ülkeye dağılmış bir versiyonda. Bugüne kadar dijital ortamda satışlarımız devam ediyor. Aynı zamanda bugün Türkiye'deki bir şirkete 12 adet dijital lisans hakkını satmış bulunuyoruz. 2015 sonuna doğru kitaplarımızı arkasına ekleyeceğimiz storelarla karakterlerimize ait oyuncakları da 3D printerla basarak satışa sunmayı düşünüyoruz. Tüm Hikayelerin yazılması, tasarlanması, interaktif hale getirilmesi, seslendirilmesi kendi tarafımızdan yapılıyor. Farklı dillere geliştirme noktasında da hedefteki yerel ülkelerle tanışıyoruz. Özellikle bir Arapçayı Mısır'da geliştiriyoruz. İngilizce versiyonlarını İngiltere'de ve Amerika'da iki farklı versiyon olarak geliştiriyoruz. Hedefimiz de en kısa süre içerisinde kendi bölgemiz Türkiye başta olmak üzere Orta Doğu bölgesindeki en büyük 5 tane çocuk dijital yayıncısı arasına girebilmek.
Emre,
Teşekkürler.
vallahi ya işi bitirmişsin anladığım kadarıyla.
Bize ne gerek var ki?
Yeni başlıyoruz.
Onu anlamadım ben de yani.
O kısma gelecektim, o sorumdu zaten ama o sorudan önce şunu merak ettim. Sen bu aşamaya kaç para sermayeyle başladın ilk yola çıktığında?
Yani sıfır sermaye ile başladık ama 5 yıl boyunca kazandığımız tüm parayı buraya yatırdık. Yaklaşık olarak şahsi olarak abimle ben ortağız. 200 bin TL gibi bir rakam harcadık.
Bugüne kadar hep.
Evet.
Yani önce kazandın, sonra işe yatırıp işi daha da belli bir noktaya getirdin şey olarak.
Evet.
Ya bu bence ekran başındaki tüm girişimcilere yani gerçekten güzel bir rol model örneği. Bir yere kadar gelmişsin ama aynen Vatan'ın sorusunu soracaktım sana.
Teşekkür ederiz.
Peki nerede tıkandın?
Ya şu andaki önceliğimiz şu, global pazarda belli başlı 5 tane rakibimiz var. Bunların kitap seviyeleri 250 adet maksimumda. Birinci hedefimiz o ilk 5 skalaya girebilmemiz için minimum 50 kitap hedefini tutturmamız gerekiyor. Birinci hedefimiz 50 kitaba çıkabilmek. İkincisi, en büyük rakibimiz şu anda 8 dilde hizmet veriyor. Biz bunu 10 dile çıkartarak bir aşama kat etmek istiyoruz. Takdir edersiniz ki bunun en büyük maliyeti geliştirmeden ziyade reklam maliyetleri. Bugün ortalama bir kitabı in-app purchase olarak sattığımızdaki gelirimiz 0,30 dolar civarında bir gelir hedefleniyor. Ama bunu tabii ölçekleyebilmemiz için çok ciddi anlamda bir reklam desteğine ihtiyacımız var ve global pazarda da bu reklam bütçesini yatırımcı tarafından desteklenmesini bekliyoruz. Biz şu andaki yaptığımız şey, ürünlerimizi prototiplendirdik, yayına soktuk ve şu andaki kendi bütçe çerçevemizdeki reklam testlerini yapıyoruz. Ama asıl hedeflediğimiz bunu global pazara çıkartabilmek.
Burada sanki ana maliyet, yani 200 bin lira para harcadık dedin ya şimdiye kadar. Kitabı yazmaktan ziyade kitabın sanıyorum bir çizim maliyeti var.
Evet.
Değil mi? Ana maliyet bu. Yani burada bir artistik, bir sanatsal bir işlev var ve yani bu göstermiş olduğun sunum da çok güzel, açık söylemek gerekirse. İyi karakterler, neredeyse 3 boyutluya yakın bir perspektif verilmiş.
3 boyutlu olarak hazırlıyoruz kitapları.
3 boyutlu mu? Yani ben bilmeden şey yaptım. Güzel, tabii o bir maliyet dediğin gibi. Tahminim 200 bin liranın önemli bir kısmı oraya gitmiştir diye düşünüyorum.
Açıkçası şöyle, 200 bin liradaki temel Ar-Ge maliyetimiz ilk kitabımızı yapmamız yaklaşık 90 bin TL'ye mal oldu. Bunun nedeni de in-house olarak 6 kişilik bir ekip kurduk.
Şimdi 90 bin lira mı tutuyor bir kitabı yazmak?
Evet.
Ne yapıyor bunlar öğle yemeğinde bu altı şey kitapçı istakoz mu yiyorlar? Nedir yani bu kadar pahalı olan şey?
<laughs> Şöyle ilk önce bir kitabı yapabilmemiz için 3-4 kişilik bir ekibe ihtiyacımız var. Yazarımız, çizerimiz, seslendirme için.
Siz bu 90 bin liralık kitaptan 50 tane yapmayı düşünüyorsunuz 2015 yılında.
Şu an itibariyle 90 bin liraya mal etmiyoruz. Zaten şu an itibariyle 5 bin dolar bandına getirebildik bir kitabı yapabilmeyi.
Peki buradan aldığınız KOSGEB desteğiyle biliyorsunuz ki 30 bin lira değerinde alacaksınız. 15 bin dolar civarında yapıyor. Nasıl kullanacaksınız?
Reklam vereceğiz.
Sırf bunun için mi?
Evet.
Arzu Hanım ikna olmadı gibi sanki, bilmiyorum. Ben topu atayım da.
Hedefimiz 15 bin dolar değil, daha fazlasını alabilmek. <laughs>
Çok güzel bir fikir ve artık birçok noktada hepimiz dijital dünyanın o kadar parçasıyız ki kitap sayfalarını çevirmenin keyfini neredeyse unuttuk ama okuma alışkanlığını da arttırmak için hakikaten bu tip dijital platformlardaki kitaplara özellikle çocuklar için çok ihtiyacımız var. Yoğun da kullanıyoruz. Çok güzel bir artistik çalışma olmuş. Bence kreatif değeri de var. Eminim metinlerde pedagog onaylı olarak hazırlanıyordur. Çünkü burada bir şekilde alt başlığı ve çocuğun duygusal dünyasında ne yarattığı da çok önemli.
Evet.
Ama burada dediğiniz gibi işin tıkandığı nokta sadece reklam mı sizce?
Global pazarda en büyük rakibimizin yıllık 300 milyon download'u var. 300 milyon download'a ulaşabilmek için bizim en azından 3-4 milyon dolarlık bir reklam bütçesine ihtiyacımız var. Temeldeki paraya olan ihtiyacımız açıkçası bu.
Sizin şu andaki içeriklere baktığımızda biraz daha eğlenceye dönük olduğunu görüyoruz. Yani eğlence ve eğitim gibi iki segmenti var.
Evet.
Siz biraz daha işin eğlence tarafındasınız gibi anlıyorum. Ben 4 ve 6 yaşında çocuk sahibi olan bir insan olarak aslında bu ürünlerin şu anda halihazırda tüketicisiyim.
Evet.
Bu işin eğlence tarafında, yani kitap tarafında Arzu Hanım'ın da bahsettiği gibi ben akşam çocuğuma yatarken kitap okuduğumda hani bunu iPad'den okumayı tercih etmiyorum.
Kesinlikle.
Bir kitaptan okumayı tercih ediyorum. Oranın bir takım alışa gelmiş şeylerden kaynaklanan sıkıntılar var. Eğitim tarafı çok daha büyük aslında bakıldığı zaman ve bu kadar alt yaşlarda değil de hani şimdi 2, 3, 4 yaşa bakıyoruz burada. Belki hani 5, 6, 7 yaş dediğimiz ilkokul başlangıcı, sayıları öğrenme, harfleri öğrenme, orası çok daha büyük bir pazar.
Evet.
Ve ben çocuklarım şu anda okulun tavsiyesiyle iPad kullanıyorlar ve okulun tavsiye ettiği bir takım önerdiği bir liste üzerinden programlarla öğreniyorlar sayıları. O tarafa baktınız mı, çalıştınız mı? Eğitim tarafı çok daha cazip değil mi?
O taraf
Öbür tarafta çok da büyük bir rekabet var aynı zamanda.
tabii ki. Şu an itibariyle yeni çıkan kitaplarımızın arkasında 4-5 tane sabit oyunla beraber geliyor. Eğitici oyunlarla beraber. Buradaki ilk versiyonumuz modeli test etmekti. Biz şu anda modeli test ettik ve ikna olduk. Bundan sonra yatırım sürecimiz ve geliştirme sürecimiz başlıyor. Ve bunu da odaklanarak tamamlamak istiyoruz. Yani ilk odağımız işte 0-2-0-3 yaş grubu. Sonrasında 5 yaş ve 7 yaşa doğru geliştirmek. Çünkü yaş arttıkça eğitim içerikleri oyunlaşmaya başlıyor ve maliyetleri yükseliyor.
Doğru.
Yani bizim 2 yaş için yapacağımız bir oyunla 8 yaş için geliştireceğimiz oyun arasında devasa maliyet farkları var.
Ya teknik konulara çok fazla girmeyelim ama ben bir Jürilerimizden bir ez cümle rica ediyorum. Yani ne yapacağız şimdi? Güzel bir iş var ama ortada.
Şunu yapacağız, şunu yapacağız. Şöyle bir destek verelim eğer uygun görürse Fuat Sami de. Çocuklara yönelik bir girişimcilik bölümü yapalım. Biz ücretsiz olarak dördümüz karakterlerimizi kullanma yetkisi verelim sizin ekibe.
Süper.
Dolayısıyla da bunun şöyle bir bölümünü sen çocuklara girişimcilik amaçlı vatan da müsaade ederse onu da
Ben de seslendirmesini yaparım. 23 Nisan'da da yayınlarız bu bölümümüzü.
23 Nisan'da da yayınlarız. Dolayısıyla da bir fikrin mi vardan.
Vallahi
Gördüğünüz gibi ne kadar girişimciyiz yani ekip olarak.
burada bir fikir yarattık işte sana Emre.
Evet.
Burası bir atölye gibi oldu artık.
Kesinlikle.
Hatta bunu
Teşekkür ediyoruz.
Ya 3 milyon.
Arapçaya çevirip Suudi Arabistan'daki bir fikrin mi var kanalıyla da Suudi Arabistan'da da duyuralım.
Çünkü hedef kitle orada.
Bu duyurumlar senin bu pazarlama bütçeni minimize edecektir. Ondan onu farkındasın herhalde.
Doğrudur.
Dolayısıyla da bu katkının ben 500 bin dolarlık bir katkı olduğu kanaatindeyim. <laughs> Söylemek gerekirse.
Mali şeyi de çıkarttı yalnız. Faturayı da çıkarttı bayağı.
Ama hak ediyorsun. Yani yapılan çalışma çünkü ellerine sağlık dedirtecek cinsten.
Çok başarılı bir çalışması var devam eden ama galiba dünyadaki yani bu sektör çok bakir değil maalesef.
Evet, evet.
Evet. Rakipleri çok fazla.
Olsun, İngilizcesini de bu bir fikrin mi var bölümüyle dünyaya sunmuş olursun. Çünkü girişimcilik dünya çapında ilgi çeken bir konu. Bu da ittirici bir güç olmuş olur.
Çocuklar için ansiklopedik bir bölüm olabilir bu bölüm.
Evet. Evet.
Bol şans diliyoruz Emre'ciğim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir sunumdu. Emre Haliloğlu'na bir kez daha teşekkür ediyoruz ve sıradaki projemize geçiyoruz.